Ömür denen kitabın bilmem kaçıncı sayfasındayım. Satır satır hikayeler biriktiriyorum yokluğunda. Gecenin hüznüne karışıyor gözlerim umutsuzca. Hayallerim bir bir esir düşüyor zamana. Yıldızlar seni fısıldıyor inatla. Kuş sesleri kayıp bir şehir gibi yanı başımda. Kaç şafak tutuştu zemheri kışlarda. Kaç yaralı tebessüm boğuldu dudaklarımda. Kaç yeminin günahında savruldum acımasızca. Kimi zaman hasretine boyun eğdi ellerim. Kimi zamansa bir yaprak misali gidişine. Gitme, kal bu gece hayaller ülkesinde. Sözlerin değil, gözlerin şiir olsun ömrüme. Aç kapıyı gardiyan, tahliye oldum zaman denen mapusluktan. Kimseler bilmesin öldüğümü, bilmesin onsuz yaşadığımı. Vasiyetimdir. Beni onun gülüşleriyle gömün. Yoksa yapayalnız çok üşürüm.